Herkese merhaba arkadaşlar Star Shui kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni paylaşımları sizler için video halinde bir araya topladım çifte dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim şimdilikse benden bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere